Avmigran ve Alfamed iki ayrı ilaçtır. Karıştırılmaması gerekir. İşte her iki ilaç hakkında detaylı bilgi. Avmigran film kaplı tablet içeriği ergotamin tartarat, kafein ne işe yarar? Migren ataklarının akut ani tedavisinde kullanılır. Yani migren atağı başladığında ağrıyı hafifletmek için kullanılır. Yan etkileri mide bulantısı ve kusma, baş dönmesi, kas krampları, kalp atışı hızında değişiklikler, kan dolaşımı sorunları, özellikle uzun süreli kullanımda. Son zamanlarda bu ilacın piyasada bulunmadığına dair şikayetler mevcuttur. Önemli not: Avmigran, migren ataklarının önleyici bir ilaç değildir. Uzun süreli ve sık kullanımı yan etkileri neden olabileceği için doktor kontrolünde kullanılmalıdır. Alfamed film kaplı tablet içeriği metildopa ne işe yarar? Yüksek tansiyon, hipertansiyon tedavisinde kullanılır. Yan etkileri uyku hali, sersemlik, baş dönmesi, ağız kuruluğu, kabızlık, cinsel işlev bozuklukları. Önemli not: Alfamed migren tedavisi için kullanılan bir ilaç değildir. Tansiyonu düşürmek için kullanılır. Önemli uyarılar. Bu iki ilaç farklı amaçlarla kullanılır ve birbirinin yerine geçmez. Herhangi bir sağlık sorununuz için ilaç kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışın. Özellikle migren ve yüksek tansiyon gibi durumlarda doktorunuzun önerdiği tedavi planına uyun. İlaçların yan etkileri kişiden kişiye değişebilir. Herhangi bir yan etki farkı ederseniz doktorunuza başvurun. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.